Ford'un Kocaeli'nde büyümeye başlaması, Volkswagen'in de onu partner olarak seçmesinden de çok mutlu olduğumuzu söylemek isterim. Şimdi şu anda Türkiye'nin %36 otomobil üretimini Kocaeli yapıyor. Bu ilave yatırım ki 250 bin civarında ilave bir yatırım yapılıyor. Yani tahmin ediyorum 10 puan daha bizim payımızı arttırır. Başka illerde başka yatırımlar olmazsa. Bu da Türkiye'nin Kocaeli, Türkiye'nin otomotiv merkezi olduğunu ortaya koymuş olur.
Bu yeni üretim yeni kapılar açar. Yani mevcut parçalar, mevcut araçlar için yapılan üretimlerin dışında yeni bir model için üretim yapmak yeni kapılar açacak. Türkiye'deki bu parçaları üretenler Avrupa'da başka firmalara ihracatlar yapacaklar. Dolayısıyla hani zor günler geçiren dünya ve özellikle Türkiye için ve bölgemiz için çok güzel haberler bunlar. Ford Otosan'ın bu yatırımı Türkiye'ye ve bölgemize çok şey kazandıracak.